Böyle aşka montaj derler. Böyle aşka montaj derler. Böyle aşka montaj derler.
Gayrimilli bir dış politika izleniyor. Gayrimilli. Millilikle yakından uzaktan ilgisi yok. Faturayı bu ülkenin çiftçisi ödüyor. Bu ülkenin işçisi ödüyor. Bu ülkenin sanayicisi ödüyor. Bu ülkenin ev kadını ödüyor. Bu ülkenin işsizi ödüyor. Fidan gibi çocuklarımız ödüyor. Ankara'daki beyler hiçbir fatura ödemiyorlar.
Ara beni bul. Ankara beni bulsun.
Sen kimsin ya?
3301'in kendisiyim. TBMM 01.
Demiş.
Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem. Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun?
Anayasa darbe hukukuyla beraber ele alacaksak anayasayı değiştirelim. Söyledim. Darbe hukuku kalsın, biz bu anayasayı değiştirelim. Ne için? Başkanlık sistemini getireceğiz. Nasıl bir başkanlık sistemi?
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Açıkça demokrasiyi, hukuku, siyasal partileri, sosyal grupları tehdit etmeye başladı. Kimsin sen? Kimsin sen tehdit ediyorsun demokrasilerde?
Süleyman Demirel de yemin ederim 70 milyon kişi vuracağım.
Bu ülkede hiçbir yurttaşı sen tehdit edemezsin. Senin tehdidin sana söker.
Tutukla hepsini, gitsin bitsin.
Sen hakim misin? Hayır. Onu mahkum edeceksin diyor.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Bizim onlara boyun eğeceğimizi sanıyorlar. Kim olurlarsa olsunlar.
Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
Söylemeyeyim. Gerisini söylemeyeyim.
Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara.